Büyük depremler Meksika'da, Japonya'da böylesi büyük felaketlerde deprem sonrasında bir zihniyet değişimi olmuş. Ülkeler hem insan yapısında hem olaylara bakışında hem de depreme bakışında bir zihniyet dönüşümüne girmiş. Bu depremde çok yaşadığımız bu çok büyük felakette, bu çok büyük trajedide, acıda da bir şeylerin fotoğrafı çekildi aslında. Yani Türkiye'de birçok konuyla ilgili fotoğrafımız çekildi. Bunların düzeltilmesi gerekiyor, yanlış olan kısımların. Doğru olanlara da eğilmemiz gerekiyor tabii. Şimdi birçok alanda değerlendirilebilir. Ben sosyolojik bir alanda değerlendirme yapmak istiyorum. Türkiye'de deprem felaketinde bir gerçek ortaya çıktı. Yani hep düşündüğüm, birçok videomda da söylediğim bir şey bu depremde de gözlemledim. Şimdi neydi bu? Örneğin biz Türk toplumu öylesine ayrıştık ki, öylesine kimliklere sokulduk ki, bunun birçok alanı var. Biz hayata hep o kimliklerle bakıyoruz. Ne olursa olsun, işte deprem gibi büyük bir trajedide bile hayata bakışımız hep o kimliklerle. Biz bu toplumda öyle kimliklere sokulduk ve o kimliklere verilen algısal davranış biçimleriyle, algı operasyonlarının yerleştirdiği rollerle, o rolleri gerçekleştirmek üzere yaşamayı benimsemişiz ki biz hayata hep o rollerin içinden bakıyoruz. Yani Türkiye resmen hani yarı açık cezaevi derler ya, bir nevi yarı açık tiyatroya dönmüş. Herkes bir rolün içinde, herkes bir kimliğin arkasına sokulmuş ve o kimlikte ne yapacağı belirlenmiş. Hani belli yerlere adını da koy, emperyalizm kendisine zarar verdirtmiyor ama o kimliğin içinde tutuyor yani. Davranış biçimleri hep öyle. Mesela ne yaşandı? Depremden bir yaralı çıkartılıyor. Oradan bir kişi işte tekbir getiriyor. Tekbir diye bağırıyor. Orada Allah Ekber. Ya bir yaralı çıkartıldı. Yani Ya orada bu dini inanç kimliğinin öncesinde hangi dinden olursak olalım, hangi inanca sahip olursak olalım, önce biz neyiz? İnsanız. Hepimiz insanız. O inançta insan da var, bu inançta insan da var. Şu, ya orada yani bunun akla geliyor olması, yani burada bunu söylemem lazım. Yani inançsal bir refleksin olması çok ilginç. Başka açıdan bakın. Mesela ilk anda yardım taleplerinde şunu gördüm. Şimdi birçok Alevi yurttaş, yani artık adını da söylemekten korkmamak lazım. Kimsenin de alınmasını gerektiren bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani birçok Alevi yurttaş görüyorum, arkadaşlarım, dostlar. İşte şu cemevleri açtı. Onlar paylaşıyor. Yani iyi niyetle yapıyor aslında ama hani kötü bir yan da yok bu işte ama sadece kapılarını açan cemevleri değildi. Camiler de açtı. Kiliseler de açtı. Havra varsa orada o da açmıştır eminim. Yani ama o olaya o mezhep kimliğiyle hep yani öyle bir refleksi var. İşte bir yerde bir yardım toplanıyor. Taraftar kulüpleri mikrofon uzatılıyor. Ya hangi takıma uzatılır? Kime uzatılırsa uzatılsın. Cevap şu. Yani konuşma şöyle gelişiyor. Bugün kardeşlik günü. Bugün kardeşiz. Hepimiz kardeşiz. Ya biz hep kardeşiz zaten. Yani bu ülkede birinin Fenerbahçe'yi tutuyor olması, Galatasaray'ı tutuyor olması, Beşiktaş'ı tutuyor olması, Trabzonspor tutuyor olması bir düşmanlık sebebi değil ki. Ya böyle bir şey yok ki. Ya bu rolden niye çıkamıyoruz biz? Yani aynı evde, aynı anne babadan olma kardeşler. Aynı ranzada altlı üstü yatıyor. Biri Beşiktaşlı, biri Galatasaraylı, biri Fenerbahçeli. Kardeş. Zaten kardeşiz biz. <laughs> Yani bir deprem olmasa ya da bir felaket yaşamasak biz düşman değiliz. Böyle bir şey yok. Biz zaten kardeşiz. Bunu sağlayacak olan bir şey var. Mesela başka şeylerden de işte siyasi şeyler. İşte iktidarı koruyacak, iktidar yanlısı. Canım bu çok büyük bir felaketti. Ya hep böyle hani onu koru. Öbürü de işte bu iktidar bunun. Olaya bakış, ilk refleksel bakışı hep kimlik. Ya CHP'li, AKP. Ya hepimiz de enkazın altında kaldık. Bir şey fark etmedi ki. Hepimizin dostu, ailesinden biri, tanıdığından biri. Bu ülkede bu trajedide hiçbirini tanımıyor olsak da hepimiz o gün o felaketi duyduğumuz anda hepimizin o gün hayatım çöktü, moralman bitti. Değil mi? Televizyon açması zorlaştı, izleyemiyor, dinleyemiyor, morali bozuk, bir şey yapmak istiyor falan.
İşte daha çok devlet yetkilileri konuşurken işte İHA SİHA uçuyor ha falan. Ya orada bir hani şey, onu da araya sıkıştırayım. Ya yapma arkadaş, sıkıştırma. Ya da işte televizyon muhabirleri. Ya orada enkazdan biri çıkacak, mikrofonla ona tutuşturup ya şuna bir konuştuk bizim televizyon. Ya orada hani muhabir kimliği. Bak hani bizim kanal. Çek çek konuşsun. Ya bir insan çıkıyor orada, bir canlı çıkıyor. Yani o şeyinden kurtulamıyor bir türlü. O kimliğe sokulmuş ya. Orada. Ya biz insan kimliğimizi, insanlığımızı pekiştirmeden biz Beşiktaşlı olmuşuz, Fenerbahçeli olmuşuz, Galatasaraylı olmuşuz, Trabzonlu olmuşuz, Alevi olmuşuz, Sünni olmuşuz, Kürt olmuşuz, Ermeni olmuşuz. Bir örnekler daha söyleyeyim. Birkaç kişi tweet atıyor. Bak iyi niyetle atıyor. Biliyorum iyi niyetle atıyor. Orada diyor Kürtçe ve Arapça diyor vatandaş, yurttaşlarımız var diyor. Onları anlayacak diyor. Görevlilerin olması lazım diyor. Hemen bu tweet'i yayın diyor. Bak, akıl hani Kürtçe, Arapça falan. Ya arkadaş İsrail'den, Japonya'dan, Çin'den, Almanya'dan, İngiltere'den, Porto Rico'dan bir sürü yardım ekibi geldi. Ya insan insan hani sesimi duyan var mı Japonca söyleyip de oradan Türkçe buradayız yardım edin dediğinde orada insan olduğunu anlıyor zaten. Yani anlaşabiliyoruz. Bir insanız insan. İnsan kimliğiyle anlaşabiliyoruz. Ya bu ilk refleksel bakış. Bir tane Ermeni kökenli milletvekilimiz ekranlara konuşurken mesela Ermeni sınırı da açık kalmasının önemi falan. Oradan yardım gelmiş. Açılmış. Yardım gelirken yardım kimse durdurmamış, gelmiş. Bakış aradan onu da sokuşturayım. Ya biz hepimiz insanız ya. Önce insan kimliğimizi pekiştirip, güçlendirip ya ondan sonra birbirimizi yani hani yok saymak da değil bunun adı. Şimdi bazen diyorlar sen faşistsin diyor, sen yok sayıyorsun. Yok saymıyorum. Yok saymıyorum. Bütün kimliklere saygım var. Hepsini seviyorum. Hepsini insan olarak. Hepsi benim kardeşim. Hiçbirine de sen kardeşimsin ama sen var ya sen işte sen şu mezheptensin sen. Sen kardeşimsin ama sen şu şeydensin, inançtansın. Ama kardeşiz kardeş. Ama sen şusun ha. Sen şusun ben buyum ama kardeşiz ha falan. Ya Ayırıyorsun ya insanları. Niye ayırıyoruz biz? Biz insanız ya. Bu ülkenin vatandaşıyız hepimiz ya. Ya şu reflekslerden, şu bize biçilen rollerden niye kurtulamıyoruz ya? Ya önce insan olalım ya. Sonra siyaset konuşacaksak CHP'li oluruz, AKP'li oluruz. Sonra inancı konuşacaksak o dinden bu dinden konuşursun. Futbol zamanı geldiği zaman o takım olursun, bu takım olursun. Ama bir trajedi yaşandığında insan varken, konu insanken ya insan kimliğinde birleşmeyi öğrenelim ya. Hepimiz insanız, insanız. Önemli olan ana temel insan olmamız. Bizi bir tutan bu. Farklı kimliklerimiz var. Ama bu bizi ayrıştıracak bir şey değil. Biz hepimiz insanız. Burada hepimiz uzlaşabiliriz. Ben insan kimliğiyle herkesle konuşup herkesle anlaşabilirim ama herkes kimliğini bir kenara, üst kimliklerini bir kenara bırakıp insan temel kimliğinde oturursa bizim çözemeyeceğimiz, konuşamayacağımız, anlaşamayacağımız hiçbir şey yok. Kimse kendi kimliğini bu ülkede egemen kimlik yapmaya çalışmadığı müddetçe hiçbir sorun yok. Hepimiz insanız ya. Ondan da olur, bundan da olur. Ne fark eder ki? Ya bunu niye aşamıyoruz biz? Bize kim bu rolleri biçip bizi ayırdı? Artık bu rollerden çıkalım. Ve siyasi ve devlet büyüklerimiz, yetkililerimiz diyeyim. Onlardan da ben şu rolü görüyorum. Mesela işte takım elbise giymek, kravat falan, hani ekrana çıkmak, kamera böyle gelsin, işte arkada durun, sizler de durun, hani kalabalık bak ekip buradayız diye. Ya böyle bir trajedi yaşandığında hani ya böyle sokağa çıkarken bir montu, paltoyu giyip hani böyle spor bir palto giyip bir şey giyip ya kafaya bir şapkayı geçirip ya çıkamıyor muyuz? Yani illa ki hani abi böyle davranmak lazım. Abi ışığın buradan gelmesi lazım. Şöyle duralım kameraya doğru. Evet şimdi yayına giriyoruz. Abi trajedi oldu. İnsanlar enkazın altında ya. Ya biz neyin rolünü yapıyoruz? Biz niye bir tiyatro sahnesinde ve rolümüzü yapma çabası içerisindeyiz? En felaket anımızda bile o rolü yerine getirmeye çalışıyoruz. Biz neden böyleyiz? Biz neden insan kimliğimizde birleşemiyoruz? Artık şu rollerden çıksak, yani mesleklerden, inançlardan, etnik kökenlerden, dillerden, şu bir insan kimliğimizde bir birbirimizi kucaklasak, bu insanlığı, bu Türk halkını bir artık yani düzgün, güçlü bir milli eğitim sistemiyle birbirine kaynaştırsak, farklılıklarımızı bir zenginlik olarak görüp hepimizin insan kimliğinde, bir vatandaş kimliğinde yurttaş olduğumuzu, kardeş olduğumuzu, böyle sıkıntılarda bak bir arada birbirimize ihtiyacımız olduğunu anlatabilsek ve böyle bir artık bu toplumu böyle geliştirsek ve en azından bu yitirilmiş nesillerin ötesinde sonraki gelen nesiller kardeşçe birbirine sarılarak o onu tutuyormuş, bu bunu tutuyormuş, o o partidenmiş, bu bu mezheptenmiş demeden hep birlikte ve bunlar aklın ucuna geçmeden böyle bir trajedide insan olarak bir koşsa, insan olarak kucaklasa insanları. Güzel olur değil mi? O zaman belki hani bir yerden başlayıp artık daha güzel günlere o zaman ulaşacağız diye düşünüyorum.